Muğla'nın lider televizyonu TV48 ekranlarından herkese günaydın, mutlu sabahlar değerli izleyiciler. Ben Ecem Kiriş. Tarihlerimiz 2 Temmuz Çarşambayı, saatlerimiz ise 9.30'u gösteriyor. Hafta içi her sabah yaptığımız gibi ulusal gazetelerin manşet sayfalarındaki haberleri aktaracağız sizlere. İlk gazetemiz Bugün Akşam gazetesi olarak karşımıza çıkıyor. Manşette ise 50 bin kişiye tahliye başlığını görüyoruz. İzmir, Bilecik ve Hatay'daki orman yangınları yüzünden risk altındaki 41 yerleşim yeri boşaltıldı değerli izleyiciler. Türkiye alevlerle boğuşuyor. Hafta sonu çıkan 263 yangının 259'u kontrol altına alınırken İzmir'in Menderes ve Seferihisar, Manisa'nın Doğankaya ve Antakya'nın Üçgedik mevkiindeki yangınlarla mücadele halen sürüyor. Yangınlar nedeniyle Sakarya'da 230, Bilecik'te 609, Akhisar'da 2936, Seferihisar'da 42.300 ve Hatay'da 1500 vatandaş güvenli yerlere tahliye edildi. Afetzedelere hane başına 162.000 TL ödeme yapıldı. Bu 2 Temmuz olmayabilir bu gazete. Kısa bir jenerik alalım.
Muğla'nın Lider Televizyonu TV48 ekranlarından herkese günaydın, mutlu sabahlar değerli izleyiciler. Ben Ecem Kiriş. Tarihlerimiz 2 Temmuz Çarşamba, saatlerimiz ise 9.30'u gösteriyor. Hafta içi her sabah yaptığımız gibi ulusal gazetelerin manşet sayfalarındaki haberleri aktaracağız sizlere. İlk gazetemiz bugün akşam gazetesi oluyor. Manşette ise CHP'li başkan eski başkanı şikayet etti. Deprem yetkisiyle soydular şekilde bir başlık karşımıza çıkıyor. İzmir Belediyesi eski yönetimin kentsel dönüşüm projeleri üzerinden yolsuzluk yaptığını rapor edip şikayette bulundu. Eski Başkan Soyer dahil 157 kişi için gözaltı kararı verildi. İzmir Başsavcılığı Büyükşehir Belediyesi'nin müşteki olduğu 6 ayrı yolsuzluk dosyası ile ilgili dün düğmeye bastı. Eski Başkan Tunç Soyer ve CHP İl Başkanı Şenol Aslanoğlu dahil 126 kişi gözaltına alındı. 31 kişi ise aranıyor. Bursa sallandı, Marmara korktu. Gemlik'te 70 dakika arayla meydana gelen iki deprem pek çok ilde hissedildi. Uzmanlar Marmara Denizi'nin güneyinde tehlike devam ediyor, hazırlıklı olmalıyız uyarısı yaptı. Dün Bursa'nın Gemlik ilçesinde 3.9 ve 4.2 büyüklüğünde iki deprem meydana geldi. 778 yangının 639'u insan eliyle çıktı. Manisa ve Hatay başta olmak üzere 6 ayrı bölgede çıkan yangınlarla mücadele sürerken Haziran ayı boyunca 778 orman yangını meydana geldi. Bir numaralı nedeni ise anız yangını oldu değerli izleyiciler.
İkinci nedeni sigara, sonra elektrik hattı, piknik ateşi, çoban ateşi, sıcak kül, cam kırığı, trafik kazası ve havai fişek yangının nedenleri arasında bu sırada yer alıyor. İstanbul Küçükçekmece'ye gidelim şimdi de. Özlem Özyıldız 2 ay önce evlendiği kocasının attığı yumruk sonrası başını mutfak tezgahına çarpıp yaşamını yitirdi. 81 ilde hayvan pazarları kapatıldı. Tarım Bakanlığı 81 İl Müdürlüğü'ne acil kodlu yazı gönderip artan şap hastalığı nedeniyle tüm hayvan pazarlarının kapatılmasını istedi. Musk'ı sınır dışı etmeyi planlıyor. ABD Başkanı Trump ile Elon Musk kavgası yeniden alevlendi. Musk'ın yeni parti kuracağı açıklamasının ardından Trump, Musk'ı sınır dışı edip edemeyeceğimize bakmam lazım dedi. Şirketlerine müfettiş göndermekle tehdit etti. Provokatörün sicili kabarık. Leman'daki rezil karikatüre imza atan DP'nin skandal paylaşımları ortaya çıktı. DP'nin 15 Temmuz'da Prime Time darbe, 15 Temmuz Kerizler Köprüsü mesajları attı ve dini değeri hedef aldığı tespit edildi. Gözaltı kararı verilen 6 kişiden ikisinin yurt dışında olduğu belirlenirken karikatür rezilliğine tepkiler dün de devam etti. Konserde çift sürpriz. Dünya ünlü şarkıcı Justin Timberlake 30 Temmuz'daki İstanbul konserinde Sezen Aksu ile aynı sahneyi paylaşacak. Oscar yıldız Leonardo DiCaprio'yu VIP konuk olarak ağırlayacak. 3,5 milyon ehliyet için son bir ay. Yenilenmeyen 3 milyon 550 bin eski tip ehliyet 1 Ağustos'tan itibaren iptal olacak. Yenisi ise 7.423 liraya çıkartılacak. Bir diğer gazetemiz Aydınlık oluyor. Şiddeti kışkırtan ABD ve İsrail başlığı var değerli izleyici. Hz. Muhammed ve Mustafa Kemal Atatürk her zaman ABD ve İsrail'in hedefi olmuşlardır denmiş Aydınlık gazetesinde de. 81 ilde emeğin sesi meydanlarda. Türk İş 600 bin kamu işçisini kapsayan toplu iş sözleşmesi görüşmelerinden sonuç alınamaması üzerine meydanlara çıktı. İşçiler hükümete seslendi. Yanlış hesaplarınızın faturasını bize ödetemezsiniz. Siz işçinin sesini duyana kadar susmayacağız dediler. PKK'da silahların teslimi başlıyor. Barzani'nin kanalı Rudaw, hain terör örgütü PKK lideri Abdullah Öcalan'ın yakında yeni bir mesaj yayınlayarak silah bırakma sürecini resmen başlatacağını duyurdu. Geçiyoruz Karar Gazetesi'ne. Şimdi de Karar Gazetesi'nin manşetinde toplumsal barışa karikatür darbesi, tehlikeli kışkırtma başlığını görüyoruz değerli izleyiciler. Leman Mizah Dergisi'ne yayımlanan ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed ile Hazreti Musa'nın tasvir edildiği karikatür büyük tepki topladı. Toplumun dini hassasiyetlerini rencide eden yayın üzerine kalabalıklar sokağa döküldü. Derginin peygamberimizi kastetmedik açıklaması yeterli bulunmadı. Sorumlular gözaltına alındı. Dergi ise toplatıldı.
Ekim'e kadar yangın teyakkuzu. Son 4 günde çıkan 342 yangın köyleri yok ederken ormanlarda büyük tahribata yol açtı. İzmir Seferihisar afet bölgesi ilan edildi. Kontrol altına alınamayan Hatay'daki yangında 500 hektarlık alan kül oldu. 240 hane ve 2500 kişi tahliye edildi. Bakan Yumaklı artan sıcaklık ve rüzgar nedeniyle Ekim ayına kadar riskin çok yüksek olduğunu söyledi. ABD'de fiyatlar 20, Türkiye'de 120 artıyor. Türkiye'de 12 aylık ortalamaya göre açlık sınırı 2021'den 2025'e %80,7 artış göstermişti. Son 4 yılda ABD'de dolar bazında fiyatların ise yaklaşık 18,6 arttığını görüyoruz. ABD'de fiyatlar son 4 yılda dolar bazında %18-20 bandında artarken Türkiye'deki fiyatlar %80 ila %120 civarında artış gösterdi. Yanlış deprem paniği başlığımız var. Bursa'da meydana gelen 3.9 büyüklüğündeki deprem bazı mobil uygulamalar tarafından kullanıcılara 6,2 büyüklüğünde servis edildi. Yürekleri ağza getiren yanlış bildirim nedeniyle büyük panik yaşandı. Uygulamanın kullanıcıları olaya büyük tepki <coughs> gösterdi. Evet, İzmir'de 126 CHP'li gözaltında başlığı var. İBB Başkanı İmamoğlu ve ilçe belediye başkanlarının gözaltına alınışının 100. gününde İzmir'de düzenlenen Şafak Operasyonu'na aralarında eski İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in de olduğu 126 kişi gözaltına alındı. Korkusuza bakalım şimdi de. Almanya'da market gezdi. Domates 20 euro iddiası yalan çıktı. Şarkıcı Mustafa Sandal Almanya'da domatesin kilosu 20 euro iddiasını araştırdı. Almanya'da marketleri gezen Sandal 1 ila 1.49 euro arasında 20 euroya rastlamadık dedi. Bugünden itibaren geçerli doğalgaza dev zam. Temmuz ayı doğalgaza zamla birlikte geldi. BOTAŞ doğalgaz fiyatlarına konutlarda %24,6 zam yapıldığını duyurdu. Zamlı tarife bugünden itibaren geçerli olacak. Sıradan erkekler gibi çiçek almadı, ayağına okul getirdi. Hayırlı koca, Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü tek kişilik özel sınavla seramik bölümüne giren eşinin okula rahat gidip gelebilmesi için fakülteyi yakın ilçeye taşıdı. Devletin aracını okul servisine çeviren Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Profesör Semih Aktekin bu kez de eşine yaptığı jestle gündemde. Banu Aktekin 2021'de tek kişi için açılan yetenek sınavı ile Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik ve Cam bölümüne girdi. Ancak rektör eşinin 55 kilometre mesafedeki Hacı Bektaş'a gidip gelmekte zorlandığını görünce gönlü buna razı olmadı. Bunun üzerine senatoyu toplayan Aktekin fakültenin Nevşehir'e 10 kilometre mesafedeki Avanos'a taşınması kararını aldı.
Hatay'daki yangınla ilgili vahim iddia, zeytinlikleri yeni proje için yaktılar. İzmir, Hatay ve Manisa'da 6 bölgede çıkan orman yangınları sürüyor. Zeytinliği yanan Hataylı vatandaş burayla ilgili TOKİ projesi olduğu söylendi. Arkasından hemen bu yangın çıktı, şüphelerimiz var dedi. Bir diğer gazetemiz Milliyet Gazetesi oluyor. Karpuzda tehlike çanları. Başta Çukurova olmak üzere bölgede talebin üzerindeki üretim karpuzda fiyatı hızlı düşürüyor. Tarlada 2 liraya kadar düşen fiyat nedeniyle çiftçi ürünü toplamıyor. Özellikle nakliye bedelleriyle büyük şehirlerde ise karpuz tezgahta 10-14 lira arasında fiyatlara satılıyor. Bu kez kaçamadılar. Adnan Aksoy'la boşanma aşamasında olan Güzide Duran adının aşk dedikodularına karıştı. Fikret Orman'la görüntülenince önce kaçtı, daha sonra ise yanına gitti. <clears throat> Evet, şöyle bir bakıyoruz. Hesabını hukuka verecekler. Başkan Erdoğan il başkanları toplantısında yaptığı konuşmada Leman dergisine ilgili skandal karikatüre sert çıktı ve hesabını hukuka verecekler dedi. Önce katliam, sonra inceleme. Gazze'yi unutmayacağız. İsrail savaş uçaklarının önceki gün gazetecilerin de uğrak yeri olan Gazze'deki Albaka plajına düzenlediği hava saldırısında <clears throat> bir gazeteci 24 kişinin hayatını kaybetmesi tepki çekerken olay hakkında inceleme başlatıldığı belirtildi. Tarihe servet ödedi. ABD'li milyarder yatırımcı ve sanat koleksiyoncusu Ken Griffin, Sotheby's'ın müzayedesinde Abraham Lincoln imzalı özgürlük bildirgesine 4,4 milyon dolar, 13. Anayasa Değişiklik Beldesine ise 13,7 milyon dolar ödeyerek nadir kopyaların sahibi oldu. Bir taşla iki kuş, tek diploma yetmez diyenler çift anadal programlarıyla mezuniyet sonrası iki diploma ile mezuniyet şansı elde ediliyor. Başvuruların Temmuz ayından itibaren başladığı ÇAP için akademik başarı da şart değerli izleyiciler. Sessiz dönüşüm, Türkiye yaşlanıyor, sinsi tehdit, depresyon ve Alzheimer. Evet, uzmanlar yaşlılık döneminde en sık karşılaşan iki önemli sorunun depresyon ve Alzheimer olduğunu belirtiyor. Türkiye Alzheimer Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Bilgiç, yaşlılık depresyonun önüne geçmenin en etkili yollarından biri orta yaşlardan itibaren plan yapmak, hobiler, sosyal ilişkiler geliştirmek diyor. Sıradaki gazetemiz Posta Gazetesi oluyor. 2 ay şeker yemedi. 2017 Miss Turkey birincisi ve ODTÜ işletme mezunu oyuncu Aslı Sümen moda sektörüne el atmıştı. Babaannesiyle birlikte geçirdiği yaz tatilinden ilham alarak Astora adlı kendi bikini markasını kurmuştu. Markası için kamera karşısına geçen, birbirinden iddialı pozlar veren Sümen bu çekim için 2 ay şeker yemedim, haftanın 4 günü spor yaptım dedi.
Hem romantik hem centilmen. Oyuncu Özge Yağız ile meslektaşı Burak Berkay Akgül'ün 2023'te sette başlayan ilişkileri tüm hızıyla devam ediyor. Sevgililer sezonu Bodrum Güvercinlik'te açtılar. Çarşamba'nın yeni adı Password. Kanal D'nin sevilen yarışma programı Password, Şebnem Bozoklu ve sunucu Enis Sarıkan'ın daimi yarışmacılarıyla ekrana neşe getirmeye devam ediyor. Evet, şöyle bir bakalım değerli izleyiciler. Voleybol aşkıyla hayata döndü, tutundu. Halit Yeşil'i Kahramanmaraş'ta 6 Şubat 2023'te meydana gelen depremde eşi ve iki çocuğunu kaybetti. Enkaz altından güçlükle kurtulan ve iki bacağını kaybeden Halil Yeşil 2 ay önce erkekler oturarak voleybol 1. Liginde mücadele eden Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne spora başladı. Takımı Aksaray'da düzenlenen turnuvada şampiyon olup Süper Lig'e yükseldi. 18 yaşına yeni böbreğiyle girdi. Sinop'ta serinlemek için girdiği denizde boğulma tehlikesi geçiren ve kaldırıldığı hastanede beyin ölümü gerçekleşen 9 yaşındaki Semih Efe Öğün'ün böbreği Ankara'da 5 yaşından bu yana böbrekte protein kaçağı tedavisi gören Melike Su Köse'ye nakledildi. Evet, uyumadan dinlenmeden orman yangınlarıyla mücadele eden ekipler dumandan etkilenen vahşi kuşlara bile su verdi. Bir yumrukta öldürdü aile içi şiddet İstanbul'da bir kadını daha yaşamdan kopardı. 53 yaşındaki Nazım Özay Yıldız kıskançlık krizine girerek 2 ay önce evlendiği Özlem Özay Yıldız ile mutfakta tartışmaya başladı. Kocasının yumruk attığı kadın başını yerdeki mermere çarptıktan sonra hayatını kaybetti. Kocasını kalbinden bıçakladı. Erzurum'da yaşayan Mehmet de önceki gün boşanma aşamasındaki eşi Kezban D'yi kalbinden ve vücudunun çeşitli yerlerinden bıçakladı. Ağır yaralanan iki çocuk annesi Kezban D Erzurum Şehir Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Mehmet D kasten öldürmeye teşebbüs suçundan adliyeye sevk edildi. Kezban D'nin gördüğü şiddet nedeniyle olaydan bir gün önce uzaklaştırma kararı verilmesi için müracaatta bulunduğu da öğrenildi. Evet, son olarak Sözcü Gazetesi gelsin ekranlarınıza. Sözcü Gazetesi'nde iktidar sinyalini verdi. Şafak baskınları İstanbul'dan İzmir'e sıçradı. Muhalife uyku haram. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik operasyonda eski başkan Tunç Soyer ve CHP il başkanı dahil 126 kişi gözaltına alındı. CHP senaryo aynı, amaç siyasi diye sert çıktı. Evet, öğretmenlerin derdini anlatmasına izin verilmedi. Böyle kuşattılar. 7 günlük yürüyüş 7 dakikada bitti. Özel sektör öğretmenleri Sendikası İstanbul'da yürüyüş başlattı. Eşit hak taleplerini haykıracaklardı. Ankara'da onları yüzlerce polis karşıladı. Etrafları sarıldı. 23 eğitimci yaka paça gözaltına alındı değerli izleyiciler.
Kudretlilere hayat haram, Erbaş ütücüsünü hacca götürmüş. Diyanet İşleri Bakanı Ali Erbaş itibardan tasarruf etmedi. Mekke'ye götürülen kafileye ütücüsünü, aşısını da ekledi denmiş Sözcü gazetesinde değerli izleyiciler. Madımak unutulmadı, adalet aranıyor. 32 yıl geçti, acı dinmedi. Sivas'ta 33 aydının yakılarak katledilmesinin üstünden 32 yıl geçti. Yaşanan acılar hala taze, adalet arayışı sürüyor ifadelerine yer verilmiş Sözcü gazetesinin bir diğer haberinde diyelim ve bu haberle de birlikte TV48 ekranlarından sabah haberlerinin sonuna gelelim değerli izleyiciler. Yarın yine aynı saatte sizlere gazete haberlerini aktarıyor olacağım. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu haftalar diliyoruz.